Ben Uğur Karaca, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi Bilişim ve Teknoloji Hukuku Anabilim Dalı'nda araştırma görevlisi olarak çalışıyorum.
Merhaba, ben Esra Karataş, araştırma görevlisi olarak Kocaeli Üniversitesi Hukuk Fakültesi Medeni Hukuk Anabilim Dalı'nda çalışmaktayım. Öncelikle şuna değinmemiz gerekiyor. Yapay zeka tarafından meydana getirilen fikri ürünlerin korunması aslında hukuki belirliliği sağlayacaktır. Aynı zamanda bu alanda çalışan kişileri yeni ürünler üretmek için teşvik edecektir aslında. Ardından şunu bahsetmemiz gerekiyor. Yatırımlar da bu alanda yapılan artacaktır hukuki belirlilikle birlikte. Çalışmalar teşvik edilecek ve yapay zeka alanında aslında ülkemizin daha ileri safhalara taşımasını sağlamış olacağız. Aslında eser olarak korunabilmesi için 4 tane şart sağlaması gerekiyor. Bunlardan biri fikri ürün, fikri çaba eseri meydana gelmiş olmalı. Ardından hususiyet taşımalı, cismani olarak somutlaşmış olmalı ve son olarak da kanunun saydığı eser türlerinden birine girmeli. Burada bizim için önemli olan unsur aslında hususiyet. Nedeni de şu, hususiyetin sadece gerçek kişilere özgü bir kavram olduğundan bahsediliyor ve yapay zeka gerçek kişi olmadığı için ona bu konumda fikri ürünlerin yaratılması aşamasında kişiliğin tanınıp tanınamayacağı tartışılıyor. Bizim için aslında önemli olan unsur fikir ve sanat eserleri kanununa göre hususiyettir.
Bu konuda üç temel yaklaşım var. İlk yaklaşıma göre yapay zeka tarafından meydana getirilen fikri ürünlerin bir gerçek kişinin hususiyetini taşımadığı gerekçesiyle bunların eser olarak korunamayacağı, kamunun ortak kullanımına sunulmuş mallar olarak görülmesi gerektiği savunulmakta. İkinci görüş ise yapay zeka tarafından meydana getirilen fikri ürünlerin eser olarak korunması gerektiği ve eser sahibinin de yapay zeka olması gerektiğini savunmakta. Üçüncü görüş ise yapay zeka tarafından meydana getirilen fikri ürünlerin eser olarak korunması gerektiğini, ancak buradaki korumanın eser sahibi olarak fikri ürünün yaratılmasında gerekli düzenlemeleri yapan gerçek veya tüzel kişiye ait olması gerektiğini savunmakta. Birçok örnek var karşılaştırma hukukta. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri Telif Hakları Ofisi bahsettiğimiz ilk görüşe daha yakın. Yapay zeka tarafından meydana getirilen bir fikri ürünün eser olarak korunmayacağı görüşünde. Avrupa Birliği Adalet Divanı kararlarına baktığımızda Avrupa Birliği Adalet Divanı özellikle Infopaq davasında bir makine, bilgisayar programı veya yapay zeka tarafından meydana getirilse de bir ürünün, bir fikrin icrası, bir fikrin ortaya atılması, icrası ve düzeltilmesi aşamasında bir gerçek kişinin hususiyetini taşıyorsa bir makine tarafından veya yapay zeka tarafından meydana getirilse de bunun eser olarak korunabileceği fikrinde.
Üçüncü örneğimiz Uzak Doğu'dan. Çin'de bir mahkeme yapay zeka tarafından meydana getirilen bir makaleyi, Dreamwriter isimli yapay zeka tarafından meydana getirilen bir makaleyi eser olarak korunabileceğine karar verdi. Bu açıdan bir mahkeme tarafından verilen ilk eser koruması diyebiliriz yapay zeka açısından. Fikir ve Sanat Eserleri Kanunumuza baktığımızda bu kanun kapsamında şu an için yapay zeka tarafından meydana getirilen fikri ürünlerin korunması mümkün değil. Dolayısıyla bu konuda yeni bir hukuki rejime ihtiyaç var. Bu konuda da yani yeni yapılacak düzenlemeler nasıl yapılmalı sorusunu sorduğumuzda iki temel yaklaşım ortaya çıkmakta. İlk yaklaşım yakınlık yaklaşımı. Burada yapay zekanın meydana getirdiği fikri ürünle en sıkı ilişkide bulunan kişinin eser sahibi olarak korunması gerektiği fikri ağır basmakta. İkinci yaklaşım ise yatırım yaklaşımı. Yatırım yaklaşımı ise yapay zeka tarafından meydana getirilen fikri ürünün oluşması için gerekli sermayeyi ortaya koyan, sermaye getiren girişimcinin, yatırımcının eser sahibi olarak korunması gerektiğini söylemekte. Burada bizim görüşümüz ise şu. Nasıl bir sinema eserinde tüm organizasyonu yöneten yönetmen eser sahibi olarak korunuyorsa, yapay zeka tarafından meydana getirilen fikri ürünün oluşumu aşamasında gerekli organizasyonu sağlayan kişi eser sahibi olarak korunması yönünde. Ancak yatırımların teşviki için de veri tabanı yatırımcısında olduğu gibi kanunda buna ilişkin özel bir düzenleme var. Tıpkı buna benzer bir hakkın yapay zeka alanında yatırım yapan girişimciye tanınması, yani sui generis bir hak tanınarak aynı zamanda yatırımların teşvik edilmesi yönünde.